Şimdi Norveç'e döneceğiz. Önemli bir haber. Norveç'te başka ciddi hastalıkları bulunan on üç yaşlı koronavirüs aşısı olduktan sonra hayatını kaybetti değerli izleyenler. Aşının yan etkilerinin zayıf durumdaki bazı hastalarda ölümcül sonuca katkıda bulunmuş olabileceği öne sürülüyor şimdi.
Norveç'te koronavirüs aşılaması sonrasında yirmi dokuz kişide yan etki görüldü. Bunların on üçü ölümle sonuçlandı. Norveç'te Aralık ayı sonunda Pfizer-BioNTech aşısı uygulanmaya başlamış, on beş Ocak'tan itibaren de Moderna aşısının uygulamasına başlanmıştı. Bugüne dek otuz binden fazla aşı yapıldı. Aşıya bağlantılı ölümler yaşandığı haberi üzerine Norveç İlaç Ajansı açıklama yaptı. Ölen kişilerin seksen yaşında olduğu ve bakım evlerinde yaşadığı belirtildi. Raporlar M R N A aşılarının ateş ve mide bulantısı gibi genel yan etkilerinin zayıf durumdaki bazı hastalarda ölümcül sonuca katkıda bulunmuş olabileceğini gösteriyor.